Evet Ahmet Usta, bugün bir Dash yüz yirmi beş ile beraberiz.
Evet.
Sık sık karşımıza gelen,
Aynen. Varyatör tarafında yağ kaçağı mevcut.
evet şöyle görünebiliyor.
Evet.
Bayağı sol tarafta, altta.
Sence krank mı yoksa şanzıman keçesi mi?
Ben krank diyorum.
Ben şanzıman diyorum. Hadi.
Biraz fazla çünkü.
Bakalım ne çıkacak. Genelde oluyor böyle şeyler. Bu da ilk defa açıldığı için silikonlu contalı. O yüzden biraz zor açılacak.
Evet, şimdi varyatörün kapağını ayırıyor Ahmet Usta.
Buralar temizlenecek. Bakalım şuraya bir. Yukarıdan gelen bir şey gözükmüyor. Evet. Şanzıman yüzde doksan ihtimal şanzıman. Evet.
Bunu ayırdığımızda zaten şu an ışığı da biraz tutalım.
Gördüğümüz
İşte kaçak yapan keçemiz bu.
Evet, şimdi bu keçeyi güzel bir şekilde çıkaracağız. Sağa sola zarar vermeden.
Zaten keçeyi değiştireceğiz.
Ve değiştireceğiz ve temizliğini yapacağız. O kadar.
Bu işlem tamamen garantiden yapıyoruz şu an. Çünkü aracımızın garantisi devam ediyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu tip arızaların tamamı garantiden
Yani aynen.
onarımı yapılıyor.
Çok hani abartılacak bir durum değil. Hani işte yağ kaçağı gördüğünüz gibi keçe değiştireceğiz.
Ve sorunumuz çözülmüş olacak yine. Siz de e, kullanıcılar olarak özellikle varyatörün bu birleşim noktasında, yani şurada, şu bölümde böyle bir yağ görürseniz mutlaka bir servise başvurun. Burada sıkıntılı bir yer daha var. O da hemen sağındaki burası. Bunda yağ kaçağı varsa o biraz daha ciddi bir problem.
Evet, biraz daha.
O diferansiyelden, dişlilerden ve oradaki keçeden yağ kaçağı demek.
Evet. Yani o şu şanzımanı ayırıp e, o şekilde değişen.
Yani o zaman zaten komple arka teker sökülüyor, şanzıman ayrılıyor ve içindeki keçe değiştiriliyor. Dolayısıyla bu basit. Evet.
Evet, bunu Alıyoruz. Benim keçemizi.
Bu arada bu evde yapabilecekleri bir şey değil.
Evet.
Yani e, çünkü özellikle milin yuvasına bu e, keçenin çıkarılırken zarar verilirse çok daha büyük belalar açarsınız başınıza.
Deneme. Aynen öyle.
Yetkili bir servise, yetkin bir servise gelerek bu işlemleri yaptırabilirsiniz.
Evet. Bunu buradan çıkartırken çevresine zarar verirseniz takacağınız keçe hiçbir işe yaramayacak.
Görmez. Aynen öyle.
Bu şekilde.
Eline sağlık. Şimdi bu beş yüz yirmi beşlerle sosyal medyada dönen işte kronik problemleri var vesaire gibi hemen hemen her araç için olduğu gibi bunda da var.
Evet.
Şimdi biz mesela şimdiye kadar burada bu serviste yalnızca bir kere motor indirdik. Evet. Beşlerde. Yani aslında bu çok acayip güzel bir oran. Oran bile değil.
Evet.
Yani neredeyse yok. Ee, dolayısıyla adı gibi gerçekten taş gibi motor. Üstelik beş yıl garantisi var.
Ya kendime de aldım ben zaten hani.
Yani senin de yine bu renkten bir beş yüz yirmi beşin var.
Evet, benim de var. Ben de memnunum gayet. Bu ufak tefek şeyler oluyor. Bunlar önemsiz yani. Yağ kaçağı vesaire ama çözüldü yani.
Bitti bile. Bu motor az önce geldi.
Evet.
Ee, müşterisi alıp gidecek biraz.
Evet. Evet. Temizleyip montajını yapacağız. Teslim edeceğiz.
O zaman görüşmek üzere.
Bay bay.